Survivor'da bu haftanın ikinci dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Yaşanan büyük kavga. Olaylarla dolu dokunulmazlık oyunu. Rekabet had safhadaydı. Bakın bu haftanın ikinci erkek dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık dokunulmazlık sayısı üçe çekildi. Ve bu yarışmacılar için gerçekten çok önemli. Çünkü artık sadece iki tane dokunulmazlık kazanan takım o haftanın şampiyonu oluyor. Ve şöyle de bir durum var. Mesela en basitinden Sedat bu haftanın ilk dokunulmazlığını kazandılar. İkincisini de kazandıkları takdirde potaya girme olasılığı çok düşük. Ve yarışmacılar bu yüzden ekstra bir şekilde hırsla yarışıyorlar. Çünkü bir iki tane dokunulmazlık kazanmaları bile onları potadan kurtarabilir. Önceden zaten kesin dört tane var. Birini kaybederiz. Gözüyle de bakılıyordu. Bu hafta gerçekten bu dokunulmazlık oyunu Sema'nın dönüşü oldu. Kimle oynadıysa oynasın yarışları kazandı. Ben Sema'yı en çok eleştiren insanlardan birisiyim. Çünkü gerçekten bu sezon aşırı derecede taktik ve strateji yaptı. İstediği oyunlarda oynadı, istemediklerinde oynamadı. Sürekli olarak sadece Tuğba, Senem ve Pınar üçlüsüyle oynadı. Başka kimseyle oynamadı. Oynayacağı zaman da direkt ben sakatım deyip oyundan çıkmıştı. Fakat Sema ufak ufak geri dönüyor. Ve gerçekten bizlerin T V'de görmeye alışık olduğumuz ve görmeyi istediğimiz Sema bu. Herkesle oynaması, rekabetin sonuna kadar sürmesi, kazanıyorsa da kazansın, kaybediyorsa da kaybetsin önemli değil ama oyunlardan kaçmasın. Bizim istediğimiz Sema da buydu ve bugün gerçekten hakkını verdiğini düşünüyorum. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci dokunulmazlığını kazanan takım Kırmızılar oldu. Hem erkeklerde çok net bir şekilde kazandılar. Kadınlarda da ucu ucuna olsalar bile bu haftanın ikinci dokunulmazlığını kazanmayı bildiler. Arkadaşım sence hak ettiler mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.